Marmara'nın gizli dünyası. Her dalış Marmara Denizi'nin derinliklerine yapılan bir yolculuk. Bu deniz yıllar boyunca hem hayatın hem de insan etkisinin izlerini taşıdı. Burada suyun altı başka bir dünya. Marmara Denizi'ne gönül vermiş dalgıçlar olarak Marmara Denizi'nin sualtı dünyasındaki büyülü güzelliklerini ve onun insanların etkisiyle nasıl yok olma tehdidi ile karşı karşıya olduğunu sizlere göstermek üzere çalışmaktayız. Birçok kişinin sadece yüzeyde gördüğü bu deniz aslında bir ekocenneti barındırıyor. Lapin balıkları, kırmızı dudaklı kaya balığı, iskorpit balığı ve daha nice türler Marmara'nın içerisinde sessiz bir dansın parçası. Ama ne yazık ki bu cennetin de karanlık bir tarafı var. Plastik atıklar denizin derinlerine kadar sızmış durumda. Biz dalgıçlar her seferinde bu tehditle karşılaşıyoruz. Marmara'nın güzellikleri kirliliğin gölgeleri altında kaybolmamalı.
Ama umutsuz da değiliz. Her dalış sadece suyun altındaki dünyayı keşfetmek değil, aynı zamanda onun koruma sorumluluğunu da hissetmek demek. Marmara'yı korumak hepimizin görevi. Belki sadece küçük bir adım gibi görünse de her temizlenen atık bu deniz için büyük bir kazanç. Marmara Denizi hala kurtarılabilir. Onun bize sunduğu güzellikleri korumak, gelecek nesillerin de bu harikaları görmesini sağlamak bizim elimizde. Dalgaların altındaki bu sessiz dünya bizim sesimizle yaşamalı.